Evlat sen iyi misin?
İyiyim usta. Hayırdır? Yanlış bir şey yapmadım değil mi?
Yok yok yapmadım. Ama bu sinirle devam edersen gündüz vardiyasındakiler işsiz kalacak, haberin olsun.
İsmail, ne oldu? Bir haber var mı kızımdan?
Siraç kahvede yoktur. Bir haber aldın mı kızım?
Arıyorum, telefonu kapalı baba. Şarjı bitti herhalde.
Ya nerede bu çocuk? O Yusuf denen itten bir haber var mı?
Yok.
Zeliha, beni Altın Dağların evine götür.
Götüreyim baba. Geliyorum hemen.
Cennet, bulacağız kızımızı. Söz veriyorum bulacağız. Üzülme sen. Sıkılma bak, getireceğim hayatı.
İsmail, kim bilir nerede kızım? Kim ne ister ki ondan? Ölü mü, diri mi? Bu yaşa kadar çektikleri yetmedi mi? Bul kızımı İsmail, bul getir bana.
Sana söz veriyorum. Bulacağım. Söz veriyorum Cennet'im. Üzülme. Baba sen nereye?
Ya ben de geleceğim. Yalnız bırakmam seni. Beraber bulacağız torunumu.
Hadi. Hadi Zeliha hadi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen.
Yok. Hala uğraşılmıyor.
Yapacak bir şey yok. Sabaha bekleyeceğiz. Biraz da onlar kızlarını arasınlar.
Yusuf Bey'in selamı var avukat bey. Emniyetteki deliller hazır. Kendisi de üstüne düşeni bir zahmet yapsın dedi. Aman ha avukat bey. Sonra unuttum falan deme. Üzülürsün. Aman ha.
Ulan bu hayat Kerem p***ine kaçmış olmasın? Hazır Abbas da mort olmuşken.
Yeter lan! Yeter! Senin sevmeye hakkın var, herkesin sevmeye hakkı var. Bir tek hayatın yok ha? Şşt!
Ne bağırıyorsun lan manyak?
Ulan benim bacım ortalıkta yok. Senin keyfin yerinde. Maşallah aklın fikrin aşkta meşte. Ayıp ulan, ayıp. Ettiğin lafa bak.
Kız ne dedim ben şimdi ya? Kafası sağlam bir bu kalmıştı, bu da gitti ha. Allah sonumuzu hayır etsin.
Olacak şey değil. Tam da Atina'ya gideceğim zaman bu Bekir serserisi Mina'nın peşindeyken nasıl giderim ben? Ey Allah'ım ya.
Aleko. Biraz yavaş ya, kız duyacak.
Duyarsa duysun. Hep senin yüzünden, hep senin yüzünden. Sana o kadar söyledim bu insanlarla mesafeli ol diye. Kol kanat gerdin, olacağı buydu işte. Ne oldu şimdi?
Ya ne olmuş Aziz'in bu kadar büyütecek ya? Ne olmuş Allah'ını seversen? Ne var ya?
Ben mi büyütüyorum? O Bekir serserisi Mine ile el ele kol kola çıldıracağım be, çıldıracağım.
Dede lütfen yeter artık. Senin o serseri dediğin çocuk beni mutlu etmek için elinden gelen her şeyi yaptı biliyor musun? Yıllar sonra ilk defa güldüm. Ve bunu o başardı. Lütfen yeter artık, yapma böyle.
Mina.
Bıraktığın için teşekkür ederim. Ben taksiyle de gelebilirdim.
Pelin, saçmalama lütfen. Sanki iki yabancıymışız gibi.
Artık öyleyiz. İyi akşamlar.
Pelin, beni hiç affetmeyeceksin değil mi? Biliyorum. Gidişim çok ani oldu.
Gelişin de öyle.
Ne yapayım? Ben böyleyim işte. Hem hatırladığım kadarıyla beni böyle olduğum için sevmiştin.
İnsan bazen hata yapabiliyor. İzninle.
Özledim seni Pelin.
Giray geç oldu ve ben gerçekten konuşmak istemiyorum.
Tamam. Ama en azından arkadaş kalabiliriz değil mi?
Sen kim olduğunu sanıyorsun be? Beni sakın bir daha arama, tamam mı? Ben başkasına aşığım.
Bu iş sandığımızdan daha zor olacak.
Her şey kontrolüm altında, merak etme. Sana söylemiştim Giray. Pelin çok değişti, artık eskisi gibi değil. O büyülü tebessümünden çok daha fazlasına <laughs> ihtiyacımız var.
Peki sende durum ne?
Sence? <laughs> Sormana bile gerek yok canım. <laughs> Tamam hadi benim şimdi kapatmam lazım. Sonra görüşürüz. Okey, hadi bay bay.
Nasıl geçmiş?
Pelin terslemiş çocuğu. Giray da bayağı hırslanmış gibi gözüküyor ama bu iyi haber. Ya asma suratını. Hadi bakayım. Hadi gül biraz. <laughs> Tarık. Bu arada Semra'ya ne zaman söyleyeceksin boşanmak istediğini?
Zamanı gelince. Hele şu Pelin meselesi bir hallolsun da.
Benim fazla sabrım kalmadı Tarık. Elini çabuk tutsan iyi edersin.
Ama Şebnem, hayatım.
İyi geceler Tarık.
Benim kızımı kim ne diye kaçırsın?
Kıza kalan serveti düşünürsek...
Polis kaçıranların fidye isteyeceğini düşünüyor. O yüzden evin telefonlarını dinlemeye aldılar. Adamlar arar aramaz nerede olduklarını bulacaklar.
Bizim yapacağımız bir şey var mı?
Aramalarını beklemekten başka yapacağımız hiçbir şey yok İbrahim Bey.
Ha. Ya aramazlarsa?
Kerem. Bir dur artık.
Ya ne yapacağız? Nasıl edeceğiz abi?
Bilmiyorum.
Ya eğer hayata bir şey olursa ben...
Tamam onu biliyorum. Hayata bir şey olursa yaşayamazsın. Hayattan vazgeçmeyeceğim. Tamam anladık kardeşim. Canını verecek kadar seviyorsun ama yapacak bir şey yok işte. Bekliyoruz. Şimdi geç otur şuraya. Hadi.
Tamam. Hadi Sıraç abi aç şu telefonu.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Nedir bu başımıza gelen İbrahim Bey? Hayatım kaçırıldı. Berat'ım mapusta.
Allah kurtarsın Kadriye Hanım. Hiçbir şeyden haberimiz yoktur. Berat neden hapiste?
Polis vurmuş
Ha?
diye iftira attılar çocuğa.
Berat yapmadı. Bir suçu yok oğlumun.
Suçu yoktur ha. Demek öyle. Biz kalkalım artık baba. Hadi. Siz de haber alırsanız, bize de haber verirseniz seviniriz.
Hiç merakınız olmasın. Haber ederiz. Şoför bıraksın sizi.
Gerek yoktur. Biz gideriz.
Olur mu İbrahim Bey? Bu saatten sonra bıraksınlar.
Allah'ım, Allah'ım sen kızımı koru. İsmail. Baba, hayattan haber var mı? Dede? İsmail, ne oldu? Neredeymiş Hayat? İsmail konuşsana. Bir şey söyle. Neredeymiş Hayat? İsmail! Baba bir şey söylemeyecek misin? Baba, ne olmuş? Hayata bir şey mi olmuş?
Kızım, Hayatı kaçırmışlar.
Ne?
Altındağlar polise haber vermiş ama daha bir haber yok.
Nasıl kaçırmışlar? Niye kaçırmış? İsmail!
Şirin. Kızım hadi. Hadi sen de bir çık yukarı. Selam. Ne oldu? Selam. Selam kızım ne oldu? Kızım.
Öğrendim.
Kim öğrendi, ne öğrendi, ne oldu Zeliha? Konuşsana.
Babam Berat öğrendi ana.
Ah, toprak yere başım.
Öğrendi ana.
Kader bizi nereye götürür? Kader bizi nereye götürür? Tuzak dolu bu devir öldürür. Tuzak dolu bu devir öldürür. Boyun eğme acılara asla, asla. Boyun eğme acılara asla, asla. Günler geçmek bilmiyor Ağlamakla günler geçmek bilmiyor ağlamakla. Dünya döner, zaman akıp gider. Dünya döner, zaman akıp gider. Hayat devam ediyor ağlasak da, aşk yoksula kanmıyor duymasak da, açılır incelir ah yufka yürek, başka söze ne gerek? Hayat devam ediyor ağlasak da, aşk yoksula kanmıyor duymasak da, açılır incelir ah yufka yürek, başka söze ne gerek? Dua yetmez, gençlik geri gelmez. Dua yetmez, gençlik geri gelmez.